Lord of the Rings'in neyi bu? Oo. Oo.
Haven't you ever wondered what else is out there? There's wonders in this world beyond our wandering.
Oh my god man. Çok ses açıkmış be ya.
I can feel it.
Dur lan dur. Bu ne, Frodo'nun kuzeni mi amına koyayım? Lan ne oluyor? Lan!
Wonders in this world beyond our wandering. I can feel it.
Before the king. The Lord of the Rings. The ring must be destroyed. Oo, yükseldim ha. Şş, kötü değil. Vallahi kötü değil. Çok güzelmiş lan. Karakterler biraz sinek gibi ama önyargılı yaklaşmak istemiyorum. Ya gelsin izleriz. Oğlum Prime Video he. Oğlum bunu bak. Hep söz veriyorum da sonra yapamıyoruz ya. Hepiniz Prime'la abone olsanız aslında kafadan bu seriye birlikte başlayabiliriz. Vallahi ya. <clears throat> Olamayız abi. İzleyelim abi. <laughs> Ya böyle ne oluyor biliyor musun? Tam bunu planlıyorsun. Ondan sonra çok boş bir anda denk geliyor. Salondasın böyle tek başına. Televizyonu açıyorum. Ana diyorum lan dizi var. Orada iki bölüm izliyorum. Sonra yalan sıkamıyorum size. O kadın Galadriel bu arada, gençliği. Hangisi? Aa! Budur kesin. Diğeri değildir. O Hobbit'ti galiba şu. Bu bayağı öncesini anlatıyor. Oyun değil oğlum, dizi lan. <clears throat> O kadın galiba gençliği. Diğer, diğer, diğeri de Elrond. Hangisi?
Aa yarak gördük. <laughs> Neyse yani Prime'da yayınlanan bir video yüzünden Amazon beni Twitch'ten banlarsa büyük ayıp olur bu arada. <laughs> Bir şey yoktu bu arada. <laughs> Bunlar kim? Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi geliyormuş. Ne zaman çıkıyordu bu? Yok, görmedim hiç sonunun başını. Sarı saçlı bir anlık gözüküyor. Neyse sen de anasını satayım. Spoiler verme Utku. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hemen şu pıtık pıtık. Abi seni çok seviyorum.